Merhaba arkadaşlar. Şu anda rampa aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kamyonda dikkat etmeniz gereken arabayı devirli kullanmak. Rampa aşağı inerken de frenin yanında motor freni dediğimiz bir frenimiz var. Sesini duyuyorsunuzdur bazen. Ben kullanıyorum şu anda mesela. Bu bizim motor frenimiz. Bunun görevi nedir? Fren balatalarının ömrünü uzatmak için yapılmış bir sistem. Bazı arkadaşlar bunu kullanmaz ama ben kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü fren sisteminin daha uzun ömür, ömürlü olmasını istiyorum arabamda. Şimdi önemli olan dediğim gibi hız sınırlarına riayet etmek. Önce sizin can güvenliğiniz, sonra dışarıdaki sürücülerin ve yayaların can güvenliği bizim için çok önemli. Şu anda yerleşim yeri içerisine girdiğimden dolayı hızımı düşürmek zorundayım. elliye çekiyorum hızımı. Hatta kırk beşe çektim. Şu anda kırk beşle gidiyorum. Burada sınır elli ama biz kırk kırk beş gidelim. Sıkıntı olmaz. Umarım videomu izlerken eğleniyorsunuzdur. Arkadaşlar bu videomu, videoyu çekme amacım benim şu. Ben sosyal medyada bayağı bir baktım. Benim kamyon Isuzu olduğu için Isuzu'nun teknik anlamda herhangi bir videosu çekilmemiş. Yok yani. Diğer araçlarım var, ufak arabalarım var, binek arabalarım ya da panelvanlarım, kamyonetlerim, ama kamyonla ilgili hele hele Isuzu anlamında yok. Şimdi dün bir arkadaşla sohbet ederken abi dedi ben de nakliyeci olmak istiyorum, hangi arabayı önerirsin? Arkadaşlar yapacağınız işin muhteviyatı önemli. Yani ne taşıyacaksın? Tonajlı mı çalışacaksın? Tonajsız mı çalışacaksın? Bir ikincisi bu kamyon hani bugün aldım yarın satayım diye düşünmeyeceksin. Abi aldığın zaman sağlam bir araba alacaksın ve uzun vadeli çalışacaksın. Seni sanayiye sokmayacak bir araba olacak. Ha, illa her araba sanayiye sokar ama sanayiye ben Allah'a şükür yağ bakımından yağ bakımına gidiyorum.
Eğer hız yapmam diyorsan ya da işte acele etmem, trafik kurallarına riayet ederim diyorsan nakliyeci olabilir misin? Olabilirsin. Bunun için kamyon kullanmak için C ehliyet şart biliyorsunuz. Bunun yanında dijital ehliyet var. Tako diye tarif ettiğimiz ehliyet. O da kamyonlarda takılı sürdüğünüz süre boyunca. Bu tako size ne iş yapar onu anlatayım. Tako bir nevi sizin gözetleyiciniz, denetmeniniz. Aşırı hız ihlaliniz varsa onu rapor eder. Eğer araba yirmi dört saat içinde, yani haftada bir gün yirmi dört saat dinlenmemişse onu bildirir. dört saatte kırk beş dakika mola vermediysen onu bildirir. Yani polis memuru tako ver dediğinde o polisin eli, ayağı, gözü, her şeyi odur. Bizi polise ihbar eder. Ama tabii bu da bizim güvenliğimiz için önemlidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu tako ehliyetini, tako kartını taktığında dört saat gidersin, kırk beş dakika mola verirsin. Maksimum sürebileceğin dört saat. E, ara ara bir saat gidip on beş dakika verirsin ya da yarım saat gider yarım saat mola verirsin. O sana kalmış bir şey. Ben genelde bir saat gidiyorum, kırk beş dakika mola veriyorum. Yani o da işimin durumuna göre değişiyor ya da benim seyahatime göre değişiyor. Yani ben kamyonla seyahat etmeyi de seviyorum. Binek arabam olduğu halde binek arabaya fazla binmeme, binmemeyi tercih ediyorum. Çünkü kamyon zevk veriyor bana. Takoda bir diğer husus da şu arkadaşlar. Onda otobanda doksan sınırı var. Yani doksanı geçemezsin diyor tako. doksanı geçtiğinde polis çevirirse cezayı yersin diyor. Bu önemli. Tako olmayan araçlar, şehir içi takodan muaf araçlar var mesela. Diyor ki ben şehir içi çalışacağım, şehir dışına çıkmayacağım. Onun için gidiyorsun noterden tako muafiyeti yapıyorsun. Ama onunla da şehir dışına çıkamazsın. O zaman atıyorum otobanda gene kamyonlara verilen hız sınırı doksan. Ama tako yok diye sen doksan beş, yüz, yüz yirmi yapma yani kardeşim. Bu senin ve diğer sürücülerin can güvenliği için tehlikeli.
Diğer bir husus, az önce dediğim işte yapacağın işin muhteviyatı önemli derken tonajlı çalışacaksan abi atıyorum Atego tercih edebilirsin. Atego'ya gücün yetmiyorsa Isuzu tercih edebilirsin. Isuzu rampada iyi kaçar. Rampası iyidir yani. Atego'nun rampası biraz zayıftır. Isuzu biraz daha diğerlerine nazaran fazla yakar. Parçası diğerlerine göre biraz nazaran pahalıdır ama yani diğerlerine göre derken Mitsubishi'ye göre biraz pahalıdır ama en azından bir parçayı değiştirdiğinde bir daha aynı yerden arıza verme şeyi yoktur. Olasılığı yoktur. Kötü bir yanı aslında bu iyi bir yanı da ben işte bazı sürücüler kötü bir yan diyor buna Isuzu'da. Isuzu parçayı seçerek arkadaşlar orijinal kullanman gerekir. Hele bu iki bin on bir sonrası araçlarda şey beyinli olduğu için yok işte beyin arızasını çok verir, yok her şeyde beyin lambasını yakar falan diyorlar da benim araba iki bin on beş, Allah'a şükür ben öyle beyin lambasını yaktığını ya da arıza lambasını yaktığını görmedim. Biraz da sizin elinizde yani arabaya bakarsanız, arabayı dikkatli kullanırsanız sizi üzmeyecek bir arabadır Isuzu. Hem tonaj atmayacağım diyorsan Mitsubishi alabilirsin. Mitsubishi de kemikli arabadır. Isuzu'ya göre biraz daha konforludur. Yani süspansiyonu iyidir, öyle diyeyim, konforludur derken Isuzu oldu bitti, süspansiyonu, konforu arka planda bırakmış. Büyük arabası olduğu için yük önceliğine ve bindirmiş. Mesela bir kasitten geçtiğinde bir takı tukur ediyor ya mesela. O Isuzu bunun kadar etmez. Amortisör yapısından, makas yapısından olsa gerek. Bunlarda muavin, muavin makas dediğimiz sistem var Isuzu'da. Genelde makas kırdığınız zaman ya da kasitlere yüklü Isuzu girdiğiniz zaman muavin makas kırar. Ana makasa bir şey yapmaz. Ama Mitsubishi'lerde makas kırma olasılığı daha yüksek. Ana makas da kırar. Yardımcı makas da kırar. Bunda da yardımcı makas işte. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.